Veli çemberi iyice daraltmaya başladı Mustafa Ali. Yalnız hakikaten esas çocuk çıktı ha.
Ya ne esaslısı, neyini gördünüz de böyle konuşuyorsunuz?
Ya işte bir şeyini görmemişler. Ne bir fasosunu ne de bir yamuğunu. Ne?
Muhtar da sahip çıktı, daha ne olsun?
Ya o değil de çocuk geldiği günden beri tek odalı misafirhanede bizden daha tatmin yaşayıptır vallahi.
Ya kalsın orada, çıkmasın oradan.
Çay veren mi?
Ee?
Kızlar, bakın isterseniz bizim Samsa'nın kahvesi var. Oraya da afiş asabilirsiniz.
Öyle mi? Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, kolay gelsin.
Buyur hanım kızım.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun soğuk bir şeyler ikram edeyim.
Teşekkürler, çok naziksiniz. Bizim spor salonumuzun afişleri vardı da onları asabilir miyiz acaba?
Aa Mumu! Gördün mü? Canberk süslüsüne bak. Tövbe bismillah. Ne yapıyor?
Tabii tabii buyurun. Buyurun asabilirsiniz.
Teşekkürler.
Ya o değil de Canberk yakında evleni deyiverem ben size.
Şişt, Mustafa ne oluyor ya? Mumu. <laughs> Delilendi.
Hacı babacığım. <laughs> Ee, sizinle biraz konuşabilir miyiz acaba?
Tabii kızım.
Ben... Ben sizden özür dilemek istiyorum. Ya evet, İstanbul'a gitme konusunda asıl sizi kandırmış gibi oldum ama gerçekten niyetim bu değildi. Asla. Sizin hakkınızı asla ben ödeyemem. Ben bunu biliyorum.
Estağfurullah kızım.
Yani benim... Ya ben biraz işte Mustafa Ali'yi yola getirmek için o şekilde davrandım ama işte sonucunu pek hesaplayamamışım.
İnsanın yaptığı hatayı anlaması güzeldir. Ama asıl erdemlisi o hatayı bir daha tekrarlamamaktır.
Buna çalışacağım. Peki sizce hiç mi Mustafa Ali'nin suçu yok?
Olabilir kızım. Ben olmaz demedim ki. Orta yerde bir ateş varsa bunu mutlaka biri yakmıştır. Ama ateş de öyle tek başına yanmaz. Onun için önce hava, sonra da bir kıvılcım lazım, değil mi? O bir hata yaptıysa bunu senin derleyip toplaman lazım değil mi? Oysa sen battık diye vesvese edip duruyorsun. Oysa batmış olan o, onu hiç düşünmüyor mu? Ha, bu da oğlunu savurup duruyor diye düşünme. Sende benim kızımsın. Seni ayırmam.
Babacığım, elinizi verin öpeyim. Sizden özür dilemek istiyorum.
Kız Nuriye, ah gene yumuşattı ya babama. Vallahi korkulur bundan ha.
Bir on dakikanız varsa sizi müştemilatın önünde misafir etmek istiyorum. Kendi ellerimle kahve yapacağım.
Olur kızım, orta olsun.
Hay hay. Kahveler geliyor.